Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte yapay kar yapacağız. Bir tuvalet kağıdından teker teker koparıyorum. Evet, teker teker yavaş yavaş. Şunları bayağı bir doldurdum. Şimdi ise su koyacağız. Oo, akıtıyor, akıtıyor, akıtıyor. Ama olsun, koyduk suyumuzu. Evet, o sırada bunu böyle karıştırmaya çalışıyorum. Çalışıyorum diyecektim. Ve arkadaşlar alttaki tarafa da gelmemiş olabilir. Evet, biraz şey yaptım. Alttaki tarafa da gelmesi için gördüğünüz gibi sudan bayağı boşalttım. Ama bunun toplu olmaması lazım. Açıyorum. Sizin de eğer böyle toplanırsa açın arkadaşlar. Kesin açıyoruz. Açalım. Karıştır karıştır. Şu an baktığıma göre tam bir dakikada durdurmuşum videoyu. Oo arkadaşlar, İstanbul'da bayağı sanırım yağmur yağıyor. Fırtına çıkacak herhalde. Ben de bilmiyorum. Yavaş yavaş elimiz ile şu şekilde yapıyoruz. Parça pinçik yapıyoruz. Evet, parça pinçik yaptık. Şimdi karıştırmaya devam edelim. Evet, yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Ah, elim ağrıdı, neyse bayağı bir sanırım yoğuracağız. Bayağı kolları yoğuracağız. Ah elim, neyse. Sıradaki aşama arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şöyle parça pinçik, parça pinçik. Bu sefer hepsini, daha demin hepsini yapmamıştık. Dön dön dön. Yeni fırtınım. Şu an deterjan reklamları aklıma geliyor bu arada. Şöyle baya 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 yapalım. Ups. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim ki şimdi bunu böyle sadece parça pinçik yapmayacağız. Bir alet kullanacağız. Onu da hemen getireceğim. Böyle <laughs> çok bulunmayacak bir şey de değil. Belki de şu an yanımdadır. Bilmiyorum. <laughs> Her yerde bulunur zaten onlar. Böyle. Bakın ayrı ayrık ayrık. Daha güzel, ne güzel. Ah, tutalım.
Arkadaşlar video atmamamın sebebi Paris'e gittik. Sonra tabletten çekiyorum bu arada. Tabletimi şarjı bitti, şarjını bulamadım falan tarzı şeyler oldu. O yüzden yeni yeni video çekiyorum. O zaman çekemediklerimi bu zamanlar çekiyorum artık. Şimdi bunların hepsini süzeceğiz. Arkadaşlar normal süzgeç yerine ben bu süzgeçten kullanacağım. Normal süzgeçimiz çünkü şeyde kalmış, makinede. Koyalım. Hepsini koydum. Evet, şimdi daha demin kullandığımız kaşık nerede? Burada. Onunla yavaş yavaş şöyle bastırıyorum. Şimdi zaten nereye geçeceğim gördüğünüz gibi. Siz böyle ne kadar su çıktığına falan bakın. Bastır bastır. Bitmek bilmiyor. Ayağından gümüş al. Şimdi ele geçtim. Elim ile sıkıyorum. Bakar mısınız? Elle sıkınca daha çok çıkıyormuş. Onu öğrendim. Sıçrıyor. Suyla bu suyu kullanacağım arkadaşlar. Çöpe atamam herhalde yani. Arkadaşlar bu arada size bir şey de göstereceğim. Oh! Elim ağrıdı, diğer elime geçtim o yüzden. Ah, çok sıkıyoruz yalnız bu arada. Şimdi söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar, sıkarken suyu gitti diye, yani kuruyor diye bakın parça parça. Anladınız mı yani ne kadar güzel oldu. Ayağından yemiş Allah. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle hemen yaptım. Bakın çok güzel bir işlem yaptık şu an. Allah. Evet. Şimdi arkadaşlar büyük bir borcam almamız lazımdı. Ben de alayım dedim. Aldım. Şimdi karlarımızı üstüne koyuyorum. Yayıyorum. Ama henüz bitmedi. Zaten bu süs tabağımız olacak borcam. Evet. Karı eğer hayal gücünüze karşı geliyorsanız, yani ay ben hayal gücümü yapacağım, istediğim renkte yapıyorum diyorsanız o zaman sim kullanabilirsiniz. Kendi yaptığım sim videomu da izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Onda sim yapımı gösteriliyor. İki malzeme, tuz ve ojeyle. İsteyenler oje kullanmayabilir zaten. Şöyle Bundan tekrar yapmayı düşünüyorum ben şimdi. Hemen yapacağım. Neden arkadaşlar? Çünkü az geldi bu şu an borcama. Tekrar. Değil mi? Hiçbirini parça pinçik yapmadım hızlı olayım diye arkadaşlar. Evet, şimdi burada parça pinçik yapacağım. Bu şekilde yapıyorum. Aralarda gördüğüm büyükleri de ayırıyorum elimle. Şu şekilde yaptım. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama henüz hala bitmedi. Bununla devam edeceğim. Şöyle aldım, hepsini aldım. Böyle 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 yapalım. Borcamımızın içinde yapıyoruz. Bugün bir de biraz geç video attım ilk videomda. Çünkü bugün geziye gittik. Artan suları çöpe atmayacağım arkadaşlar. Onlardan biraz üstüne akıttım. Şimdi kalan suyu kullanmaya dikkat edelim. Onu ziyan etmeyelim bence. Çünkü o sulara para veriliyor yani. Da para verilmeyen var da para verenler ve biraz su sınırımızı zorlamış oluruz.
İsteyenler bunu oyun kumu olarak da kullanabilir. Mesela bakın. Bakın her şekli alıyor, sonra dağılabiliyor. Bu benim tarifim. YouTube kanallarında farklı tarifler gördüm. Yani hiç de anlamadım onları. Ben bunu yapmaya karar verdim. Belki bazı kanalda görmüş olabilirsiniz. Ama olsun. Ben kendim yaptım bu tarifi, simleri özellikle. Üstüne biraz sim dökmek istiyorum açıkçası. Ve kendi yaptığım simlerden. Bakar mısınız? Çok güzel duruyor ve bir gri sim dökerim. Gri. Gri gri. Çok gri. Gördüğünüz gibi. Hadi karıştıralım. Şu an elimi hiç sokmak istemiyorum borcama gerçekten. Bunlar arkadaşlar isteyenler sadece kar değil. Bu her bir şey sadece kar değil. Bakar mısınız şunlara? Simli makarna gibi oldular. Bayağı karıştırıyorum. Gösterdiğim gibi çok süslü oluyor. Dediğim gibi gösterdiğim sim nasıl sim yapılır videosuyla da yapabilirsiniz. Simler bir sürü hem de. Evet. Bence çok güzel olacak bu. Ben mesela bayıldım şu an renklerine. Bu arada arkadaşlar bu tarifi ben şimdi uydurdum. Videoyu tam <laughs> çekerken uydurdum bu tarifi. Hiçbir yerden görmedim. Ama peçeteleri falan gördüm ama süzme işini falan hiç kimseye görmedim. Bilmiyorum yani. İstemeyenler sevmeyebilir bu güzel güzel oyun kumlarını. Bunlara ben oyun kumu diyorum çünkü istenen her şey yapılıyor. Gördüğünüz gibi doğal malzemelerle de. Görüşürüz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biraz karıştıracağım. Ben ne yapacağımı göstereyim mi hemen? Ayağında gümüş halka. Şu şarkı şeyine takıldı. Evet. Burası güzel mi? Benim gibi çok süslü simli bir yermiş. Ay, isimlerim biter şimdi. Gözlemcimiz Pamuk geliyor. Evet geldim. Yat. <laughs> Şunları çek bakayım. Yatır beni şimdi. Yatırsana be çocuk.
Pamuk, seni arıyorum. Ay! Pamuk sen misin? Sanırım evet. Allah'ım ya, çık üstüme. Ne şimdi bana kızıyorsun o zaman sen çık. Arkadaşlar bu videoda başka bir video da olacak. Ama bugün bu video bayağı sürecek. Yarım saat falan sürebilir, bilmiyorum. YouTube'a yüklenmesi bayağı uzun sürecek o yüzden. Şimdiden bir dakikayı bulur herhalde. 7 dakika var çünkü 20 dakika olması için. Bakın tabletten olduğu belli oluyor. Evet, şöyle tablet olduğunu göstereyim. Neyse devam edelim. Haydi. Oo. Haydi bunun başka bir yapımına geçelim. Bunun farklı bir yapımına geçeceğim. Bu kolay yapımda değildi. Hangi yapım olduğunu ben de bilmiyorum şu anda. <laughs> Evet, yapımı için bunda ilk önce su koyacağız arkadaşlar. Artan sularını kullanacağım ben bir de. Şimdi ise bunu toplu olarak aldım. Koydum. Evet, şöyle koydum. Şu anlık. Evet. Bu dediğim gibi bir farklı formülü. Yine oyun hamurumsu bir şey burada. Arkadaşlar. Evet, hemen şöyle oyun şey. Ah, yoğuruyoruz. Yuvar yuvar uzun uzun çok. Bunu yaparken bile arkadaşlar eğleniyorsunuz zaten. Daha ne olsun diyorum. Oh, yakınıma geldi. Du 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 da da. Bakar mısınız? Doladım, doladım, doladım. Oldu. Arkadaşlar suyunu sakın elinize almayın. Süzgeç. Ama isteyenler eliyle alabilir. Ya süzgeç olmayanlar ya da isteyenler. Şimdi evet, ben bunu böyle yaptım. Bu kuru oldu diyorsanız alabilirsiniz. Çok az bandırdım. Bu kadar, bakın. Çok az su kalıyor zaten. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunda oy arkadaşlar 3 tane şey gerek yok tabağa onun için. Bunları çekiyorum kenara.
Bugün ana malzemesi peçete oldu arkadaşlar. Yılın ana malzemesi peçete. Tekrardan peçete ana malzeme olarak giriş yapıyor. Ups, düşürdüm sizi. Evet, attım çöpe. Aldım bunu buraya. Nasıl yapacağımı hemen gösteriyorum. Bastır. Nasıl şekil olursa karışmayın. Benimki gibi olmayınca da yapmamaya çalışın yani. Nasıl oluyorsa bakın mesela benimki açıldı. Su kullanacağım. Diğer tarafa gelmemiz için çok dikkatli olmam lazım. Bakın neden açtırdım, ortasına koyacağım. Koydum çünkü. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bu da bir oyun şeyi gibi olacak şimdi ise. Hoppa. Su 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 su. Kaptanın el kadar su. Bu bayağı ıslandı yalnız, biraz ıslandı. Bu süs karı, yani süs için bir şey. İçin kar olabilir. Bakın çünkü fark ettiniz mi? Bunu hiç şey yapmadım. Gördüğünüz gibi bakın. Oh, çok rahat. Ve bu vardı. Çok rahatlar. Denemenizi tavsiye ederim.